Ben Hüsnü Baba, AARESCHLUCHT Kanyonu'na sizi getirdim arkadaşlar. 30 Haziran 2025. Şimdi bu kanyonu beraberce gezeceğiz. Uzun bir kanyon. Fethiye'de de böyle bir kanyon olduğunu söylediler. Ama biraz daha kısa. Bu kilometrelerce sürüyor arkadaşlar. Kısa kısa böyle size tanıtmak istiyorum. Bu videoyu da beğenmenizi, ondan sonra kanalıma da abone olmanızı ve böyle güzel videoları seyretmenizi diliyorum. Kanyon görüyorsunuz. Aslında çok uzun bir kanyon. Böyle kesmişler burada. Yoksa kanyon bayağı bir uzun kanyon. Tabii şöyle kanyona doğru devam ediyoruz, kanyonun içlerine doğru. İnsanlar görüyorsunuz. Bayağı yoğun bir ilgi var. Şimdi sabah erken itibariyle daha yeni yeni insanlar geliyor ama öğleden sonra artık burası yürünmeyecek hale geliyor. Kısa bir video yapmak istiyordum. Ama öyle güzel ki kanyon. Onun için biraz uzun bir video olacak. Uzun derken artık 10 dakika, 15 dakika bilemiyorum kaç dakika olur. Ama güzel yerlerini size böyle göstermek istiyorum. Bu daha başlangıç. Nice güzel görüntüler var bu vadide ya da kanyonda, ne diyorsanız. Kanyon tabii ki. Buralara büyük oğlum sayesinde geldik. Biz tabii buraları bilemiyoruz. Yani hem dilimiz yok doğru dürüst.
Okumamız, hani benim kendi şahsıma diyorum. Onun için böyle çocuklardan yardım alıyoruz. Çocuklar getiriyor bizi. Küçük oğlum, büyük oğlum. Bazen küçük, bazen büyük ama şu anda tabii ki büyük oğlum buraya getirdi. Daha sonra küçük oğluma da uğrayacağız. İsviçre'de 6 aylığına kalıyor. Evet. Böyle kanyonu aşağı doğru. Şu dağın heybetine bakın arkadaşlar. Allah Allah. Yukarı doğru çeviriyorsun, bitmiyor yani. Düşün yüksekliği. Böyle sakin sakin gidiyor gibi gözüküyor ama bazı yerlerde kayaların daha fazla olduğu yerlerde sunun sertliğini, hızını daha net görebiliyorsunuz. İnsanlar gerçekten buraları görmeye akın akın geliyor. Ben İsviçre'ye gelmeden önce hani cenneti anlatıyorlar ya. Buranın her tarafı cennet. Yani cenneti görmek istiyorsanız İsviçre'ye gelmeniz lazım. Bu Alp dağların içerisinde bulunan kanyonu da görmeniz lazım, gezmeniz lazım. Bir sürü mağaralar var. Yani nasıl anlatılır bilmiyorum. Görmeniz lazım. Yaşamanız lazım bu anları. Ben de elimden geldiği kadar buradaki durumu size aktarmaya çalışacağım. Vadide su viraj alınca görüyorsunuz siz de akıntının aslında ne kadar sert ve hızlı olduğunu tahmin edebiliyorsunuz. Şöyle tahmin edebiliyorsunuzdur herhalde diye düşünüyorum. Kanyonun şöyle üstüne doğru, sonra tekrar vadiye doğru iniyoruz.
Yani tabii ki buraları gösteriyorum, çekimini yapıyorum. Buradaki gerçekten manzarayı hissederek yaşıyorum ben. Bunu da bu videoya elimden geldiği kadar aktarmaya çalışıyorum sizlere. Umarım beğenirsiniz. Beğenilerinizi belli edersiniz. Beğen tuşuna basarak, bana abone olarak birçok videoları sizinle paylaşmak istiyorum. Su resmen kaynıyor. Daralıyor burada kanyon. Geriye doğru şöyle bir bakalım. Sonra yolumuza devam edelim. Yani insanlar akın akın geliyor gerçekten. Böyle kanyon arasından akan yoğun suyu da görüyorsunuz. Ve burada yani o kadar şelale var ki dağlardan düşen. Yani hangisini gösterip tanıtacaksın bilemiyorsun. Burada yani birkaç tanesini çekmiştim. Yani burada da denk gelecek bazıları ki uzakta görünüyor bir tanesi. Sürekli böyle şelaleler var. Yani şelale ve yoğun su ve güzel manzaralar. Antalya'daki kanyona gitmiştim zamanında, orada rafting yapılıyordu. Burada rafting yapılıyor mu? Yapılmıyor herhalde ki. Yani orada yoğun şekilde rafting yapılıyordu. Burada herhalde rafting'e uygun değil ki. Ben rafting yapan kimseyi görmedim. Yani şeylere, balon şeklindeki kayıklara binip kanyonu geçiyorlar Antalya'dan. Belli bir bölge var. Gerçekten o da çok güzel. Rafting yapabilenler için. Evet. Biraz daha ilerleyelim. Buradan şöyle bu tarafa, dağın içerisine doğru giriyoruz. Sonra çıkacağız tekrar o tarafa doğru.
O taraf herhalde keskin ya da bilemiyorum. Böyle bir tünel gibi yer yapmışlar. Yer altından açmışlar. Ve tünelden cennete doğru çıkıyoruz. Evet. Dediğim gibi <clears throat> İsviçre'de çok sayıda sayamayacağınız kadar şelale mevcut. Alp dağlarından süzülen, akan irili ufaklı birçok şelale var. Bir tanesi bu mesela. Bu çok küçük yine gördüğüm birçok şelaleden. Böyle. Yani yolda giderken zaten birçok şelaleye denk geliyorsunuz. Bu taraftakine nazaran biraz daha küçük bu taraftaki. Bu biraz daha yoğun akıyor. Böyle devam ediyoruz. Kanyonu sonlandırana kadar devam edeceğiz. Bir tünel daha. Şöyle yoğun, gördüğünüz üzere yoğun şekilde akıyor su. Ve şelaleden fışkırırcasına bu nehre akan su. Şöyle devam edelim. Yer yer tünellerden geçip tekrar çıkıyoruz. Gerçekten görülmeye değer yerlerden. Şöyle tepeye doğru yine çıkalım. Daha büyüklüğünü anlamaya çalışalım. Resmen gökyüzüne bakıyorum şu anda. Aslında siz de gördünüz. Evet, devam edelim. Benim yaptığım bu çekim aynı zamanda gerçekten imkanı olmayıp da gezemeyenler için de bir güzel bir video oldu. Bence oluyor. Şuraya bak, da resmen yani ikiye ayrılmış incecik bir şey var. Gökyüzünü küçücük bir delikten görüyorsun. Kanyonun bazı yerlerde ne kadar dar olduğunu görüyorsunuz. Devam edelim arkadaşlar. Evet, böyle yine tünele girip tekrar çıkacağız.
Sis oluşmuş böyle nehrin üzerinde, kanyonda. Birçok yerini işte göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Herkes resim çekiyor, video yapıyor. Gerçekten bunu belgelemek lazım yani bu güzelliği. Ben de bunu yapmaya çalışıyorum. Bu güzelliği belgelemeye çalışıyorum. Burada hafif genişliyor kanyon, sonra gördüğünüz gibi daralıyor. O dar yerden geçeceğim. Kanyonun arasından akan su hayat vermeye doğru gidiyor. İnsanlara hayat vermeye. Gerçekten su olmazsa hayat olmaz. Yaşam olmaz. Onun için su önemli. Evet. Arkadaşlar, kanyondan çıktık. Su hayat vermeye doğru özgürce akıyor. Şuradan şöyle geriye doğru kanyonun girişi böyle. Buradan başlıyor. Demin başladığım yerde bitiyor. Buradan girildi. Evet, böyle dağlar, dağlar, dağlar. Evet arkadaşlar. Bu videoyu size 15 dakikada sığdırmaya çalıştım. Gerçekten görülecek, gezilecek yeri çok. İsviçre'nin. Bu kanyon da onlardan biri. Bu videolarımı beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Sevdiklerinizle birlikte kalın, yaşayın. Görüşmek üzere.